Kadınlarda görülen genital bölgenin en büyük kozmetik sorunlarından bir tanesi genital bölgedeki cilt dokusunun sarkması, kırışması ve burada oluşan bir takım kozmetik kusurlar. Bu nedenle özellikle iki binli yılların başlarından itibaren labioplasti operasyonları da çok hızlı bir şekilde artışa geçti ve tüm dünyada, ülkemizde de hızla yapılabilir hale geldi. Peki genital bölgedeki dudaklar neden sarkar? Bunun en fazla sebebi aslında idiopatik. Tam olarak nedenini bilemiyoruz. Yani bazen doğuştan puberte ile birlikte, ergenlik dönemiyle birlikte artan hormonların etkisiyle büyümesi sorumlu tutuluyor. Genetik bir takım özellikler olmakla birlikte annesinde bir problem olmayan genç kızlarda bu tür problemler ortaya çıkabiliyor. Bunun haricinde bir takım hastalıklar, özellikle lenf ödem, lenf bezlerinin tıkanması, burada ödemin oluşması, gebelikler, sık yapılan mastürbasyonlar, doğumlar bu bölgedeki sarkmaların sebebi olabiliyor. Nadiren de olsa lösemi hastalıklarının bazı türlerinde de genital bölge dudaklarda sarkma gerçekleşebiliyor. Çoğu zaman nedenini bilemiyoruz ya da nedenini bilsek de bunu baştan engelleyemiyoruz. O yüzden buradaki tercihimiz tabii ki labioplasti operasyonudur. Hoşça kalın.